Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Gençler nerede kaldık? Kitabımızın veri analizindeki ilk testindeyiz. Şöyle çizgi grafiği nedir, sütun grafiği nedir, ne değildir? Biraz bahsedelim, konumuza ısınalım gençler. Gelsin mi sorularımız? Hadi gelsin, testimizi çözelim. Evet gençler, ilk sorumuz geldi, bir çizgi grafiği sorusu. Diyor ki grafikte Edirne ilinin Ağustos ayında beş günlük sıcaklık değerleri verilmiştir diyor. Tamam. Grafik bire göre demiş hangisi yanlıştır? En soğuk gün çarşamba demiş. Şimdi çarşamba yirmi dokuz derece, evet en düşük sıcaklık olarak gözüküyor. Dolayısıyla doğru. Sıcaklık diyor sadece salı ile çarşamba günleri arasında düşmüştür. Şimdi buradan buraya düşmüş, buradan buraya çıkmış, buradan buraya çıkmış. Doğru. Bu da doğru. Sıcaklık artışı en fazla perşembe günü olmuştur diyor. Şimdi çarşambadan perşembeye yirmi dokuzdan otuz üçe dört derece artmış. Buradan buraya bir derece, buradan buraya iki derece. Bu da doğru. Bu da doğru. En sıcak gün perşembe. Hayır canım, bu kesinlikle yanlış. Zaten en sıcak gün cuma. Keşke Denizli'yi okusaymışız. Bu kesinlikle yanlış. Cevabımız Denizli diyorum. Ve ikinci soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıdaki grafikte bir meyve üreticisinin diyor bir yıllık ürettiği meyve miktarları verilmiştir. Bir sütun grafiği sorusu diyor ki üretilen meyveler kurutularak satılmaktadır. Tamam. Aşağıda kurutulan meyvelerin diyor kurutulduktan sonraki ağırlık yüzdeleri verilmiştir. He. Bu yüzde on, bu yüzde yirmi, bu yüzde altmış. Tamam. Diyor ki meyvelerin kalan ağırlıkları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden diyor hangisi yanlıştır? Şimdi kurutulduktan sonraki ağırlık yüzdelerini vermiş bana. Sırayla gidelim. Elmanın yüzde on demiş. Elma arkadaşımız kırk ton. Şimdi kırk tonun yüzde onu tık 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 kaç kaldı? dört. Bu elma. Üzüme bakalım. Şöyle üzüm yazdım hocam. Üzüm arkadaşımız da yüzde altmış kalıyormuş. yirmi beşin yüzde altmışını bulacağım. Şöyle birer sıfırları sildim. Hadi şunu ikiye bölelim üç, bu beş. beşe bölelim beş. beş kere üçten on beş. Kayısı kalmış. Çok da severim. Gerçi bunların hepsini çok seviyorum da. Kayısı yüzde yirmi diyor. otuz tonmuş. otuzun yüzde yirmisi şöyle cırt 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 sildim. altı ton kaldı. <coughs> Pardon gençler. Diyor ki elma kurutulunca otuz altı ton kilo kaybeder. Elma kırktı. dörde düştü. otuz altı kaybeder. Doğru. Kayısı kurutulunca altı ton kalır demiş. Doğru. Kurutulmuş meyvelerin toplam ağırlığı yirmi beş tondur.
Ee, on, yirmi doğru. Kurutulduktan sonra en az kalan meyve üzümdür demiş. Hayır. Üzüm en fazla kalıyor. En az elma kalıyor. Yanlış olan Denizli'ymiş. Cevabımı işaretliyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum gençler. Üçüncü sorudayız, diyor ki yukarıda verilen grafikte sekiz A, sekiz B ve sekiz C sınıflarının yıllık ilk üç denemesinde matematik net ortalamaları verilmiştir diyor. Tamam. Grafiğe göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi sekiz C sınıfının sekiz C hangisi? Turuncu. üç denemede matematik net ortalaması altıdır diyor. Şimdi turunculara bakalım. Şöyle sekiz C'yi çektim. sekiz, beş, beş. sekiz artı beş artı beş bölü üç diyeceğim. Ortalama sormuş bana. on sekiz bölü üçten altıdır. Vallahi doğru. sekiz A sınıfı diyor. Birinci denemeden sonra netlerini artırmıştır. Neredesin? Mavi. beş, altı, evet doğru. Hep artırmış. Aferin sana sekiz A. sekiz B sınıfı üç denemede de aynı net ortalaması yapmıştır diyor. <clears throat> Neredesin sekiz B? altı, altı, yedi. Yok. Bu olmadı hocam. Bu yanlış. Biz Denizli'ye de bakalım. Yapılan üç denemede matematik net ortalaması en fazla olan sekiz A'dır demiş. sekiz A mıdır? sekiz A'dır. Burada bayağı yüksek yapmışlar ama ben cevabı Ceyhan bulduğum için Denizli'ye de uğraşmıyorum açıkçası. Ve dördüncü soruma geçiyorum. Zaten soruları ben yazdığım için cevapları biliyorum. Diyor ki yukarıda bir çiftçinin bir yılda ürettiği ürünlerin dağılımı verilmiştir. Tamam. Şimdi hocam biz daire grafiğini yüzde olarak ya da açısal olarak verebiliyoruz. Bunları verdiğinde hangisi sizin işinize geliyorsa ona dönüştürün ki genelde açıya dönüştürün. Açı olarak sorarlar genelde. Burada yüzde yirmi beş dörtte birine denk gelir. Yani çeyreği doksan dereceye denk gelir. Şimdi burası yüz elli. Burası doksan. iki yüz kırk yaptı. Ben üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkartırsam kivinin açısını yüz yirmi derece olarak bulurum. Yani kivi de yüz yirmi derece üçte birine denk geliyor imiş. Diyor ki çiftçi toplam on bin sekiz yüz kilogram ürün elde ettiğine göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada normalde şöyle yapmamız lazım. üç yüz altmış dereceye denk gelen on bin sekiz yüz ise işte yüz yirmi dereceye denk gelen kaçtır gibi gibi gibi. Bunlara gerek yok. Çünkü burada doksan derece dörtte birine, yüz yirmi derece de üçte birine denk geliyor. Hadi bunu göremedin diyelim, şunu göreceksin. Bak burada sıfırı görme.
bin seksen üç yüz altmışın üç katıdır. Yani sıfırı da görürsek otuz katı. Ben bunları otuzda çarptığımda bu doksan dereceyi, yüz yirmi dereceyi ve yüz elli dereceyi bunları doksanla çarptığımda ben bunların gerçek değerlerini yani üretim ton miktarlarını bulmuş olacağım. yüz yirmiyi otuzla çarparsam üç bin altı yüz, doksanı otuzla çarparsam iki bin yedi yüz, yüz elliyi otuzla çarparsam dört bin beş yüz ton, dört bin beş yüz kilogram bulmuş olurum. Şimdi çiftçi fındıktan dört buçuk ton elde etmiştir diyor. Bu dört buçuk ton yapar, doğru. Kivi üretimi ceviz üretiminden daha fazladır. Şimdi bunlardan hangisi kiviydi? Evet, kivi zaten her türlü daha fazla, zaten açısı fazla. Çiftçinin ceviz üretim miktarı iki nokta yedi demiş. iki bin yedi yüz iki virgül yedi yapar, bu da doğru. Fındık üretimi ceviz ile kivi üretiminin toplamından fazladır demiş. Bu üç virgül altı yapar. İkisini toplarsam altı virgül üç ton yapar. Yani dört buçuktan fazla olur. Bu kesinlikle yanlış bir cevap olur. Cevabımız Denizli gençler. Burada size ya yan yana ya da alt alta bir kat verir. Burada ikisini birden vermişiz soruda. Hangisini görürsen oradan yapacaksın. Doğru orantı kurarak uzun uzun yaparsan çok zaman kaybedersin. L G S'de zamanla yarışıyorsun. Bakın iki bin yirmi beş sınavında çocuklar zaman kaybıyla sayısalda eksik yaptılar. Feni daha hızlı bitirebilselerdi, daha hızlı çözebilselerdi, daha pratik yapabilselerdi netleri daha iyi olabilir idi. Birçok öğrencim bunu yaşadı. O yüzden hızlı çözmek, pratik çözmek çok önemli gençler diyorum. Ve beşinci soruya geçiyorum. Sizi de germeyelim şimdiden. <clears throat> Diyor ki Yunus ve Emre'nin diyor beş gün boyunca matematikten çözdükleri soru sayıları tamam. Kırmızı Yunus, mavi Emre. Grafiğe göre hangisi yanlıştır demiş. Yunus beş günde toplam dört yüz soru çözmüştür. Toplayacağım. doksan, yetmiş daha yüz altmış, elli daha iki yüz on, doksan daha üç yüz, yüz daha dört yüz. Bu doğru. Emre Yunus'tan daha az soru çözmüştür diyor. Şimdi Emre'yi toplayalım. elli, yüz on, iki yüz, iki yüz yetmiş, üç yüz elli. Evet, Emre Yunus'tan daha az çözmüş. Bu da doğru. Yunus ve Emre en çok ikinci gün soru çözmüştür diyor. İkinci gün çok da çözmemişler. Bu bence yanlış. Emre'nin Yunus'tan fazla soru çözdüğü gün üçüncü gündür. Emre'nin Yunus'tan fazla mavi yukarıda olan üçüncü gün. Evet, bu da doğru. Cevabımız kesinlikle Ceyhan diyorum. Ve altıncı soruma geçiyorum. Grafik sorularında ki bence bütün matematik sorularında bütün şıkları gözden geçirin.
Bir işlem hatasıyla farklı bir sonuç bulursun. O da şıklarda vardır. İşaretlersin, soru kaçar. Bir soru bir sorudur. Bizim için çok değerlidir. O yüzden dikkat ediyoruz gençler. Zamanı nerede hızlı kullanacaksın, nerede harcayacaksın? Bunlar bizim için önemli. Bunları yıl içinde uzun uzun paylaşacağım zaten size. Şimdi yukarıda bir sekizinci sınıf öğrencisinin bir günde yapmış oldukları daire grafiğinde verilmiştir diyor. Tamam. Şimdi burada diğerinin açısı verilmemiş, ben onu bir bulayım. yüz yirmi altmış daha yüz seksen yapar. doksan altmış daha yüz elli yapar. Buraya otuz kalır. Bu tamam. Buna göre hangisi diyor yanlıştır? sekiz saat uykuya ayırmıştır. Şimdi üç yüz altmış derece tamamı burada yirmi dört saate endekslenmiş. Çünkü bir gün yirmi dört saat. Şimdi burada bana uykuyu yani yüz yirmi dereceyi soruyor. Bak yüz yirmi derece üç yüz altmışın üçte biri. Yani yirmi dört saatin üçte biri sekiz saate denk gelir bu. Dolayısıyla doğru. Ders çalışma ve okul toplam on saattir diyor. Okul doksan, ders çalışma altmış, etti mi sana yüz elli? Şimdi yüz elliyi nasıl bulacağız? Bak taktik veriyorum, yaklaş. Herkes vermez bunu. yüz yirmi ile yüz ellinin ortak böleni otuz derece. Burada bu arkadaşların hepsi otuzun bir katı. Sen önce otuz dereceyi buluyorsun. Nasıl buluyorsun? yüz yirminin dörtte biri. O zaman sekiz saatin dörtte biri iki... Ay yutkunamadım. iki saate denk gelecek. Heyecanlanıyorum ek bilgi verirken. otuz derece iki saate denk geliyorsa burada basit orantılar var. Bak beş katı, beş katı on saat. Bu da tamam. Bak burada dinlenme ne yaptı? iki katı dört saat. Bu iki saat, bu dört saat. Okulda üç katı altı saat. Şimdi neyi sorarsa sorsun çıkartıyorum. Uyku hariç en fazla zaman okula aittir diyor. Uyku hariç en fazla zaman okula ait. Doğru. Diğer aktiviteler üç saattir demiş. Hayır efendim, iki saat bulduk. Cevabımız Denizli. Yanlış olan şıktır diyorum ve yedinci soruma geçiyorum. Konu anlatımlarımda çok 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 ayrıntılı bahsedeceğim taktiklerden, hiç canınızı sıkmıyorsunuz. Diyor ki yukarıdaki grafikte bir şirketin yılın ilk altı ayındaki kar miktarı verilmiştir. Tamam. Buna göre hangisi doğrudur diyor. En çok kar Şubat'ta olmuştur. Hadi oradan diyorum. En çok kar Nisan'da olmuş. Bu yanlış. Mayıs ayında bir önceki aya göre düşüş yaşanmıştır. Mayıs ayında düşüş yaşanmış. Bu kesinlikle doğru. altı aylık toplam kar iki yüz elli T L'dir demiş. altı aylık toplam karımız iki yüz elli T L değil. Burada çarpı on bin yazıyor. Bu kesinlikle yanlış. Haziran ayında bir önceki aya göre on bin T L kar etmiştir. on bin ama burada bir de on var. on katla yüz bin demesi gerekirdi. Bu da yanlış. Cevabımız Bursa diyorum gençler. Ve son soruma geçiyorum ısınmadaki sorularımızdan.
Bunlar kazanım düzeyinde sorularımız. Pekiştirme düzeyindeki sorularımız bunlardan bir tık daha zor oluyor ki yeni nesiller biraz daha zor oluyor. Diyor ki yaz kursundaki öğrenci sayıları kız, erkek, voleybol, futbol, yüzme hepsi verilmiş. Yukarıdaki tabloda yaz kursuna katılan öğrencilerle ilgili tablo vermiş, grafik istiyor. Hangisidir sütun grafiği demiş. Şimdi hocam kız arkadaşlardan başlayalım. Yani turunculardan. Voleybol sekiz olacak, gitti. Gitti. Futbol dört olacak. Gitti. Cevap direkt çıktı. Voleybol on olacak, doğru. Belki yanlışlık yapmayalım. Bu dört olacak. Bu on iki olacak. Bu da on olacak. Tamam, cevabım Ceyhan. Her zaman grafik sorularında şıkları eleyerek gidin. Hızlı bir şekilde sonuca ulaşırsınız gençler. Özellikle daire grafiklerinde. sekizinci soruyu da halletmiş olduk. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.